Arkadaşlar, evet, çekiliş zamanı. Hızlıca çekilişimizi yapalım. Öncelikle kuralları hatırlayalım. Neler gerekiyordu çekilişe katılmak için? Bitcoin cüzdanı ve SmartBot Twitter hesaplarını takip etmek, bu tweet'i beğenmek ve retweet yapmak, iki arkadaşını etiketlemek ve SmartBot'un Telegram hesabına katılmak. Öncelikle çekilişimizi yapacağız. Sonra kazanan kişinin bu şartları yerine getirip getirmediğini kontrol edip kendisine hediyesini göndereceğiz. Şimdiden kazanan kişiyi tebrik ederiz. Kişiyi seçmek için internetten Competition Agency'yi kullanacağız. İlgili tweet'in linkini buraya kopyalayıp yapıştırdığımızda otomatikman bize kazananı verecek. Tamamen randomize olarak çekiliş yapan bir site arkadaşlar. Evet, şu anda girdik ve bekliyor. Şu an yükleniyor. Evet, biraz sürüyor. Bekliyoruz. Evet, şu an bize sonucu verdi. TR kan 70 56 85 06. Kendisini tebrik ediyoruz. Şimdi görevleri tamamlayıp tamamlamadığına hemen hızlıca bakalım. Hesabı hemen kontrol edelim. Nirvana adında takipçimiz kazanan. Tebrik ediyoruz kendisini. Şimdi hızlıca bakalım Bitcoin cüzdanımı ve BB Smart Bot'u takip edip etmediğine. Evet, Bitcoin cüzdanım ve BB Smart Bot takip ediliyor. İlgili tweetimizi Z iki arkadaşını etiketleyip etiketlemediğini de hemen kontrol edelim. İlgili tweetimizin altına geldik. Burada da şöyle hemen hızlıca bakalım. Arkadaşını, evet, Nirvana kullanıcımız iki arkadaşını da etiketlemiş. Kendisine hayırlı olsun diyelim. Birazdan da Telegram grubundan açıklarız. Oradaysa da hediyesini veririz. Şayet Telegram grubumuzda da yoksa başka bir çekiliş yaparız. Şimdiden kendisine tebrikler diyoruz. Lütfen bize özelden DM'den ulaşırsa kendisine hediyesini göndereceğiz. Teşekkürler katıldığınız için. Herkese çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar.